Evet arkadaşlar, bugün bilim çocuk ve bilim teknik açılımı yapacağız. Ee, biz ikisini aynı anda alıyoruz. Şimdi kesme aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içinden üç tane çıktı. Gördüğünüz gibi meraklı minik, bilim teknik ve ters duran bilim çocuk çıktı. İlk bilim çocuğa bakalım ne yazıyor. Bir raket, bir top. Bilim, bilim teknikte spor yap, hareket et, sağlıklı ve zinde kal. Peki meraklı minikte son olarak şu yazıyor. Ee, bu kuşlar dergisi. Bir şey yazmıyor. Altlarda küçük yazı yazı yazıyor. Yani biz üçümüz, üçüne de bak, bakacağız. Ee, üçü çok uzun oldu. Ee, bilim tekniği alt, atlayacağız biz. O yüzden iki tane iki tanesine bakacağız. İki tanesi çok uzun sürdüğü için sayfa açma vesaire falan. O, o yerleri keseceğim ben. Yani böyle daha uzun olmasın diye ben keseceğim. Şimdi hazırsanız videoya geçiyoruz. İlk önce e, bilim, bilim çocuğu keseceğim. Kesme aşamasına geçmeden önce kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bunu yaparsanız biz, beni çok sevindir çok sevindirmiş olacaksınız. Bir de bütün buradaki bütün bildirimleri açarsanız bütün attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Hazırsanız kesime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, içinden dergi, böyle kartlar falan çıktı. İlk önce biz dergiye bakacağız. Kartları sonra yapacağım. Kese kese tabii, uzun sürmesin. İlk e, dergi açacağız. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dergiyi açıyoruz. Böyle ilk kapak kısmı var, görmediyseniz. Sonra burada görmüş olduğunuz gibi içindekiler kısmı var. Burada siz e, ben biraz tutacağım, siz okuyabilirsiniz belki. Ben öyle düşünüyorum. Belki şu an okumuşsunuzdur. Tamam, şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Burada ne var ne yok kısmında. Burada yeşil alanların kimi, kime etkisi var. Ben size okuyacağım e, veya siz okuyabilirsiniz belki. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle ben tutacağım, siz okuyabilirsiniz.
Ne vazgeçelim. Ya biz etkinlik kısımlarını yapalım böyle. Ve siz alırsınız. Bu kısım çizgi roman falanları var. Ve ben ben etkinliği açana kadar siz de like ve abone olursunuz. Ben öyle düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir tane etkinliğe denk geldik. Adı da Meraklı Güneş. Burada şey, merhaba ben Güneş falan. Ya böyle şeyler diyor. Burada harfler var. Burada, e, buraya okumamız lazım. Geçen yıl yok etkinlik. Tamam, siz okumuşsunuz. Hemen etkinliğe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyoruz. <clears throat> İlk ben size göstereceğim. Siz de e, şifreyi tahmin etmeye çalışın. İşte ilk e, veya bir an size göstereyim. Ve siz bulduysanız hemen kelimeyi yorum yorumlara yazın. Tamam mı? Ben de yorumlardan bakarım doğru mu değil mi diye. Hemen şimdi ben etkinliği yapacağım. Yapacağım. Yorumlara bakacağım. Yorumlar yorumlarda doğru bilenlerinkini sabitleyeceğim. Tamam arkadaşlar. Tamam. İlk ben burayı yap, yapacağım. Tamam mı? Ee, siz bekleyin, tamam mı? İlk, hemen ben iki dakikaya dönerim. Arkadaşlar şimdi <coughs> yeni bir etkinlikteyiz. Bu sayfa gezegenlerle dolu. Ee, sağda ise gezegenlerle oluşan şekiller var. Şekillerin değiştirmeden sayfalardaki yerlerini bulabilir misiniz diyor. Şimdi bu etki, bu etkinliği birlikte yapacağım. Ee, ben yapacağım. Sonra size göstereceğim. Siz de böyle bakacaksınız, tamam mı? E böyle bakacaksınız derken özür dilerim. Böyle kaba davrandıysam özür dilerim. Tamam. Tamam, ben bu etkinliği yapmaya başlıyorum şimdi. Siz bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi hazırsanız cevapları gösteriyorum. Cevaplar böyleydi. Bu böyle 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 şöyle böyle böyle falan öyle öyle cevaplardır. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Biraz uzun sürebilir. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha etkinlik sayfasına geldik. Şimdi burada diyor ki hangi sinyal nereye gidiyor diyor. Sinir ağları Tamam. Siz okuduysanız ben hemen yapıyorum. Ben hemen yapıyorum. Siz de hemen e, yorumlara yazıyorsunuz. Tamam mı? Ben de yorumlarda yine e, doğru olanlarınkini sabitleyeceğim. Yani. Evet, işte sabitleyeceğim. Tamam, ben yapmaya başlıyorum öyleyse. Evet arkadaşlar, galiba labirenti göstermeyi unutmuşum. Böyle labirent birincisi. İkincisi de şöyle. İkincisi böyle. Biraz göstereyim siz. Video durdurup bakabilirsiniz isterseniz. Tamam. Şimdi diğerine geçiyoruz. Burada sorular soruların öykü öykünü olursa böyle. Bu, bu etkinliği sonraki videoda yapacağım veya yapmayacağım. Çünkü burada bir sürü kağıt kalem falan getir, e, gerekiyor. O yüzden e, bunu yapmayacağım. Diğer sayfaya geçiyoruz. Ve arkadaşlar ben bu burada videoyu bitirmeyi düşündüm. E, ve etkinlik kalmadı. O yüzden e, bir dahaki videoda e, bur buradaki kağıtları yapacağım. İsterseniz e, videoya yirmi like gelirse devamını çekeceğim. Görüşürüz.